Evet arkadaşlar, bir polinom sorusuyla karşı karşıyayız. Burada üçüncü dereceden baş katsayısı bir olan Px polinomu için P eksi iki çarpı P sıfır küçüktür sıfır bilgisini vermiş. P eksi iki ile P ikinin çarpımının sıfırdan büyük olduğunu vermiş. P sıfır ile P dördün çarpımının da sıfırdan büyük olduğunu vermiş arkadaşlar. Px polinomu M, T ve N tam sayıları için x eksi m, x eksi t ve x eksi n polinomları ile tam bölünebildiğine göre diyor arkadaşlar. M artı n artı t toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu polinomlar ile tam bölünüyorsa bizim M, N ve T sayılarımız arkadaşlar köktür değil mi? Köktür. Dolayısıyla kökse arkadaşlar bu x eksenini keser demektir. O zaman bir koordinat e, düzlemi çizelim şöyle arkadaşlar. Koordinat düzlemi çizelim. Koordinat düzleminde e, sayılarımızın yerlerini belirleyelim. Çünkü p eksi iki ile p sıfırın biz e, çarpım negatif olduğunu biliyoruz. Şöyle kabaca yerlerini belirleyelim arkadaşlar. Bu koordinat düzleminde p eksi iki çarpı p sıfır negatif oluyormuş arkadaşlar. P eksi ikiye ben pozitif desem, buna negatif desem arkadaşlar, e, şu şekilde bir görünüm oluşacak. P eksi ikinin değeri pozitif olacak. P sıfırın değeri negatif olacak. P ikinin değeri pozitif olacak. P dördün değeri negatif olacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz eksenleri kestiği nokta P eksi iki burada pozitif olmuş olur. P sıfır negatif, P iki pozitif, P dört de arkadaşlar negatif olmuş olur. Yani gösterdiğimiz işaretleri değerlerini sağlar arkadaşlar. Burada M, N ve T kök ise arkadaşlar bize tam sayıdır diyordu zaten. Köklerden bir tanesi eksi bir, bir tanesi bir, bir tanesi de üç olur. Çünkü kökler x eksenini keser. Dolayısıyla bunların toplamını sormuş arkadaşlar bize. Cevabımız da üç olarak karşımıza çıkar.